Gençlerimizin neredeyse tamamı, yaşlarımızın da çoğu sosyal medya kullanıyorlar. Hatta bu kullanım bağımlılık derecesine kadar ulaşıyor. Peki sosyal medya kullanımının faydalı yönleri mi daha fazla yoksa zararlı yönleri mi? İşte bu soruyu kameraman arkadaşım Tanju Aktürk'le biz soracağız. Siz cevap vereceksiniz. Söz Milletin başlıyor.
Allah iyilik versin.
Sosyal medyada ne kadar zaman geçirirsiniz?
Hiç geçirmiyorum.
Neden?
Geçirmiyorum, sevmiyorum, geçirmiyorum. Vaktim yok.
Var mı sosyal medyanız?
Yok, kullanmıyorum.
Ama gençlerimizin çoğu orada bütün vakitlerini heba ediyorlar.
İşte ben heba etmiyorum. Ben daha önemli işlerim var. O bunu yapacağına Allah'a olan borcunu öde. Değil mi?
Ya da kitap oku.
Kitap oku, başka bir şey yap, daha faydalı bir şey kullanabilirsin. Ama gerek yok ki. Sabahtan akşama kadar alıyor telefonu, böyle gidip geliyor.
Zehirleniyor gençlerimiz böyle.
Zehirleniyor. Şu anki nesil zaten hiçbir şey bilmiyor. Çocuk bırak hiçbir şey bırak, abdest almayı bilmiyor. Yeni hayat zaten yapamıyor.
Tabii dini vecibelerini yerine getirmiyor.
Aile de teşvik etmiyor. Teşvik etse bile yine başa çıkamıyor. O yüzden şu an gençliğimiz yazık diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Şu an gençliğimiz yok yani.
Kesinlikle.
Evet.
Vakit en önemli, en kıymetli şey ve heba oluyor.
Vakit. Vakit heba oluyor. Vakit zaten vakit kalmıyor ki. Vakitten ziyade hiçbir şey yok. En önemli vakit şu andır.
Evet. Sosyal medyaya nasıl bakıyorsunuz? Var mı sosyal medyanız? Ne kadar zaman geçirirsiniz?
Sosyal medyada kullanmadığım sayfa yok zaten.
Hepsini kullanıyorsunuz.
Hepsini kullanıyorum. Aklına ne geliyorsa.
Bağımlı mısınız?
Bağımlıyım çünkü artık bağımlı hale getirildim. 12 saat falan duruyorum. 10 ile 12 saat arası günlük kesin duruyorum. Videolar da paylaşıyorum. Videoları da takip ediyorum. Gündemi de takip ediyorum. Halkın düşüncesini de takip ediyorum. Her şeyi takip ettiğim bir platform olduğu için ben sağlıklı buluyorum. Mesela bu senin yaptığın iş yapan arkadaşları da sağlıklı buluyorum. Yani YouTuber diye geçiyorsunuz biliyorsunuz. Bunları da yaptığı işleri de sağlıklı buluyorum. Çünkü sizler bugün olmasanız halkın aydınlanma şansı yok. Gündemi takip etme şansı yok. Hayat işte yalnızca insanların hayatları değil ki. Mühim olan yaşadığımız bir coğrafya var. Bu coğrafya ile ilgili insanların yaşam durumları bence daha önemli. Ne şartlarda yaşıyorlar, hangi şartlarda yaşıyorlar, geçim şartları. Yani bunlar bence daha önemli. Veya hükümetlerin veya yerel muhalefetlerin yani topluma katkıları, insanların ne gibi katkıları veya gençlerin şöyle bir şey de olabilir. Sonuçta genç oldukları için bilgilerini o sosyal medyada doğru kullanabilirler mesela. Yani sosyal medyayı bazen farklı amaçlı kullanan insanlar da var. Yani bunu dolandırıcılık olsun, cinsellik olsun, kız arkadaş boyutunda olsun. Ya bunlar karşıyım ama doğru kullanılan her zaman yanındayım. Çünkü sosyal medyayı doğru kullandığın sürece şu halka doğruları anlatırsın. Şu halk ne kadar çok bilinçlenirse herkese faydası olur. Herkes doğruyu görür. Bizim amacımız zaten doğru haber, doğru haberden yana olmak. Biraz da insanların akıl ve mantıkları olduğu için bu konuda kesinlikle aklını, fikrini, düşüncelerini de kullanma Tavsiyeliyim.
Ama sosyal medyada bazen yalan yanlış haberler de yapılabiliyor ya da uydurma haber, kendi olduğu yerden hiç olmamış gibi olmuş bir haber gibi gösterebiliyor.
İşte bunun altyapısını hazırlayacak insanları da bunu dinleyecek insanların karar vermesi lazım. İşte bu yine sonuçta akıl sağduyu kısmına bakıyor. Yani sırf gündemi bir kişinin attığı habere değil de genel olarak haberleri takip etmek önemli.
Kullanmayan yok ki zaten, yani bu dönemde kullanmayan var mı? Ancak okuma yazma bilmeyen cahil olur, hiçbir şey anlamaz.
Herkes de var, sizin de var.
Yani eski insanlardan kullanmasını bilmez, o ayrı mesele ama bugün kullanmayan yok.
Peki memnun musunuz kullanmaktan?
He?
Vaktinizi orada geçiriyorsunuz.
Ben sosyal medyayı, yani ben telefonu daha doğrusu çok faydası oldu bana, zarar da oldu. Mesela faydası, her ay bir kere Kur'an-ı Kerim'i bitiriyorum. Otobüse biniyorum mesela, açıyorum, Kur'an okumaya başlıyorum. Dini bilgiler alıyorum oradan. Bazı hadisler yayınlanıyor, bazen alimler konuşuyorlar. Dediğin gibi güzel kullanırsan faydalanırsın. İçinde pis şeyler de görüyoruz yani, kimse inkar edemez. Keşke.
Tabii özellikle sosyal medyada zamanı heba ediyor galiba.
Ya biraz tabii ki biraz heba da ediyoruz, biraz da işte Kur'an okuyoruz. Bir şeyler fayda taraf.
Faydalı tarafı da var.
Çok şükür yani ben bu telefonlarda Kur'an indirildikten sonra ben her sene
Bir hatim yapıyorsun.
12-13 defa hatim yapıyorum. Evet.
Maşallah siz o zaman çok faydalı kullanıyorsunuz.
Elhamdülillah, çok şükür. Herkese tavsiye ederim. Otobüse bindiği zaman, metroya bindiği zaman açsın. Eğer Arapçasını okumasını bilmiyorsa orada hem Arapça yazılışı var Türkçe'de, hem manası var, meali var, hem tefsiri var. İsterse alim olur.
En ince detayına kadar öğrenebilir.
Tabii, tabii, tabii.
Ama isteğe bağlı. Gençlerimizin çoğu istemiyor demek.
Ya şimdi asıl öğrenim okulda olur. Okullarda da biliyorsun hep yasak yasak yaşadık. Örneğin benim 3 tane çocuğum, kızım daha doğrusu, bu eski yasaklardan dolayı okuyamadılar. 3'te 4 sene okudular.
Başörtüsü sorunu.
Başörtüsü sorunundan okutamadık. Şimdi çoluk çocuk sahibi oldular ama diplomaları yok. Diğer çocuklarım mesela 12 sene, 8 sene çıktı diye gene zar zor Kur'an öğretebildik. Şimdi belki de okumasını da bilmiyorlar. İşine, gücüne gittiği için. Onun için yani her şey okulda olur. İsmi ne? Okul. Okuma yeri. Okuma yerleri Müslümanlara yıllardan beri hep yasaklarla yaşattılar. Onun için insanların şu anda %80'i Kur'an okumayı bilmiyor en az. Bir de namaz kılanların %80'i Fatiha okumayı bilmiyor. Bu kadar kötü durumdayız yani.
Aslında o teknolojiyle ne kadar kolay öğrenilebilir.
İsterse öğrenir ama yine hocasız olmuyor yani. Hocasız olmaz. Her şey hoca ister. Niye sen çocuğunu okula gönderiyorsun? Orada hoca onu öğretsin. Öğretmen biliyorsun bir ismi de hocadır.
Kesinlikle gerekli değil. Zaten kendim de kullanmıyorum. Çok karşı buluyorum. Çünkü neden karşı buluyorum? Ben 49 yaşındayım, 75'liyim. O zaman insanlar daha samimiydi. Ama fakat şu an sosyal medya kullanıldığı için
Yapay bir dünya mı var?
Kesinlikle yapay bir tabii ki dünya var. Hiç kimse samimi olmadığını düşünüyorum. Herkes ne bileyim yiyeceğini, içeceğini, gittiği yerlere her şeyi paylaşıyor. Ama eskiden böyle bir şey yoktu ya.
Biraz daha gösteriş için mi orada yaşıyoruz diyor.
Tabii ki kesinlikle gösteriş için ne bileyim yani şu başörtüyü bile kullanıyoruz yani öyle diyeyim size. Yani normal tabii ki açık insana da benim lafım sözüm yok ama herkesin kendi tercihidir. Ama yani hiç samimi bulmuyorum. Yani insanlar zaten sosyal medyadan dolayı değişti yani.
Tabii toplum son 10-15 yılda çok değişti. Birbirini hep ispat etmeye çalışan, o yapay dünyaya ayak uydurmaya çalışan.
Kesinlikle yaş, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ve şu an zaten bütün kızlarımız birbirine benziyor. Burun, kaş, göz, dudak, her şey yapay, her şey yapay. Yani
Peki sizin gençliğinizde nasıldı? Sizin gençliğinizde yoktu. Çünkü 10-15 yıl önce icat edildi.
benim evet benim gençliğimde şu bir kere kesinlikle yoktu. Telefon yoktu. Sosyal medya hatırlamıyorum bile yoktu yani. Televizyonlar üçüncü kanala kadar vardı. Ya ne bileyim yani böyle üçüncü kanalda bile bir film olduğu zaman biz akşam heyecanla eve gitmeyi isterdik iş çıkışında. Çünkü niye dizi bir kere oluyordu yani tekrarı şeysi olmuyordu, haftada bir gün oluyordu.
Daha mı mutluydunuz o zaman ya da toplum daha mı mutluydu?
O zamanlar şöyle söyleyeyim, toplum ne bileyim samimiydi ya, arkadaşlıklar, akrabalıklar, yani karı koca ilişkileri, her şey samimiydi ve bu kadar boşanma yoktu. Ben görüyorum çevremde yani boşanmalar bile sosyal medya yüzünden, akrabalık ilişkileri, ne bileyim iki bayan arkadaş ilişkisi, her şey yani. Bitik ya, sosyal medyaya çok karşıyım gerçekten.
Tam size göre en olumsuz bir çukur gibi görüyorsunuz galiba.
Kesinlikle aynen öyle ve daha da kötüye, evet daha da kötüye gideceğiz.
Bataklık size göre.
Çünkü ben 75 yıllarından geldim bu duruma. Ben genç gösterebilirim ama yaşadım ya. Biz anteni havaya yani çatıya çıkıp anteni elimizde tutan insanlarız yani, böyle oldu mu tamam düzeldi mi televizyon diyen insanlardanım.
Şimdi hepsi telefonun hepsinin içinde var.
Kesinlikle aynen. Ve benim şu telefonumda inanır mısınız yeni bir oyun bile yok ya. Yani bir ne bileyim
Hiç merak ettiniz mi? Sosyal medyam yok dediniz. Hiç merak ettiniz mi? Ne var ne yok?
çok yani ben yıllar önce kullanmıştım. Fakat baktım ben de bu şu anki topluma göre gideceğim. O yüzden evet olacağım.
Bağımlılığı olacak.
O yüzden bıraktım yani şeyi.
Peki çocuklarınız var mı? Etkileniyorlar mı?
E tabii ki onlar yani kızlarım var, oğlum var. Onlar kullanıyor. Yani ben bu konuştuklarımın iki kızım ve bir oğlum da katıyorum yani içine. Onlar da şu an topluma ayak uyduruyor.
Onlar da bağımlı mı?
Tabii ki.
Peki onlara öğütte bulunuyor musunuz? Ya da aynı sofraya oturmakta güçlük çekiyor musunuz?
Ya zaten aynı sofrada yemek yediğimiz bile sayılıdır yani. Çünkü neden? Sosyal medya yüzünden.
Herkes bir köşede.
Evet çünkü biz yani zamanında ne bileyim biz bulaşığı bile makine yoktu, elimizde yıkardık ablamla mesela sırayla. Şimdi ya bulaşık makinesinden bir bardak almaya üşenen bir toplum oldu. Gençler öyle oldu daha doğrusu.
Tabii bu gençler çalışmak da istemiyor o sosyal medyanın büyüsü yüzünden.
İş beğenmiyorlar. Evet iş beğenmiyorlar ya. Hiçbir şekilde iş beğenmiyorlar. Yani konumu farklı ama ben onu yapmam diyorlar. 3 gün çalışıp tekrar bir daha işten çıkıyorlar yani.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Yok abi, ben rahatsız, ben kullanamıyorum biraz.
Normalde girmiyor musunuz sosyal medyaya, telefonunuza?
Yok, yok.
Neden? Gençler çok kullanıyor.
Bu genç yani biz o kadar şey değiliz yani, aktif değiliz. Biraz
Peki dikkat ediyor musunuz? Çok fazla genç kullanıyor ve bütün vakitlerini orada geçiriyor, telefonda geçiriyorlar.
şu genç,
Torunlar, çocuklara bakıyor musunuz?
bakıyorum ama gençlik kendini harcıyor yani telefonlarda. Meslek yok, gelecek yok. Hep telefonda geçiyor onların günü.
Tabii geleceğe dair bir meslek bile edinemiyorlar.
Tabii işte onu diyorum hep telefona. Ben üniversite bitirmişler 4 yıllık. Ben orada çalıştım üniversitede 20 sene. Billahi okur yazarı yok. Gelirler okula, otururlar, otururlar, giderler, gezerler.
Boş boş.
Boş diplomayı alırlar, meslek yok. Ben orada meslek de var ama örgenen yok. Diplomayı ben üniversite bitirmişim. Başka işte çalışmam. Mesleğin yok.
Hep bu telefonlar ve sosyal medya yüzünden mi diyorsun?
Tabii bunlar yani. Bizim gençlik yani geleceği yok.
Niye peki böyle oldu?
Ha, biliyoruz onun <laughs> herkes biliyor onun nedenini.
Neden kullanmıyorsun?
Kullanmıyorum. İhtiyaç duymuyorum.
İhtiyacınız yok.
Yok, İhtiyaç duymuyorum.
Gençlerin niye ihtiyacı var?
Vallahi bilmiyorum. Gençler uğraşıyor. Hiç uğraşmıyorum.
Vakitleri hep heba oluyor.
Oluyor, doğru söylüyorsun.
Var mı çocuklarda kullanıyor?
Çocuklar kullanıyor tabii.
Peki engel oluyor mu size ikili ilişkilerinize?
Yok, pek olmuyor ama olmuyor. Onlar artık evlendi, ayrıldılar. Olmuyor yani, bana şey olmuyor.
Peki sosyal medya hiç olmasa ne olurdu?
Ha. Vallahi olması daha iyi bence.
Neden?
Millet iyi kullanmıyor da onun için. İyi kullanmıyor.
Helal olsun kardeşim sana. Çok güzel söylüyorsun.
İyi kullanmıyoruz.
Helal olsun.
İyi kullanmıyoruz.
Medya bir kere ala bozdu ya.
Maalesef vaktimizin de çoğunu orası alıyor.
Alıyor gençler bilhassa alıyor.
Gençlerimizin alanı terbiyesini bozdu ya.
O yüzden meslek de edinemiyorlar.
Çalışmıyorlar, evet.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Geziyor musun?
Evet.
Sosyal medyada hangi platformları kullanıyorsun?
Yani YouTube, oyun falan kullanıyorum.
Hı. Kaç saat kullanıyorsun?
Bilmiyorum, değişiyor. Bazen fazla, bazen hiç. Bazen de az.
Çok vaktini çalıyor mu sosyal medya?
Yani değişebiliyor.
Peki zararları nedir? Çünkü sürekli vaktin heba oluyor galiba. Vaktini orada öldürüyorsun. Sence zararları neler?
Yani bazen namazı engelliyor. O tür zararları oluyor.
Hı hı. Tabii vaktin geçtiğini hissetmiyorsun.
Evet. Diyorlar bir saat oldu, diyorum ne ara oldu. Öyle durumlar yaşanıyor.
Vakit hızlı geçiyor yani.
Evet.
Başka ne zararları var? Vaktinin çoğu ölüyor. Bir de sen ileride mesela yapacağım bir iş, araştırma yapacağım falan ama bir bakıyorsun Instagram'da 4-5 saatin gitmiş. Demek çok ciddi zararları var.
Yani.
Başka ne zararları var?
Başka yani dediğiniz gibi geleceği heba ediyor.
Hı hı. Arkadaşlarında çok fazla vakit geçiren var mı sosyal medyada?
Var.
Ne yapıyorlar mesela?
Oyun oynuyorlar. Yani yapacak başka bir şey yok.
Tabii oyunda ayrı bir aşaması, bir de sosyal medyada var, oyun var, YouTube var, videolar izliyorlar.
Yani video izleyenler de oluyor genellikle.
Çok gençler vakitlerini orada geçiriyor mu?
Geçirenler oluyor.
Peki sence çözüm önerin ne? Ne yapacağız?
Kökten kalkması gerek.
Kontrollü kullanacağız.
Kontrollü kullanacağız. Hatta telefonu icat edenler Çinliler, Çinlilerde bile telefon yok.
Çoğu kullanmıyor zaten gelişmiş ülkelerde ya da kontrollü kullanıyorlar.
Ha.
Günde işim olmadığı zaman 2-3 saat, işim olduğu zaman yarım bir saat falan.
Gençler çok vaktini heba ediyor deniyor, doğru mu?
Yani kişiye göre değişiyor. Yani kimisi sosyal medyada içerik ürettiği için çoğu zamanını sosyal medyada geçiriyor. Çoğu haber editörlüğü vesaire yaptığı için sosyal medyada zaman geçiriyor. Bazısı da canı sıkıldığı için öyle boş zaman geçirmek için çoğunluğunu sosyal medyada kullanıyor zamanını.
Zararları nedir sence sosyal medyanın?
Zararlarına gelecek olursak yani birinci numara olarak siber zorbalık diyebilirim. Çünkü çok fazla bir bilgi kirliliği var ayrıca. Yani insanlar birbirlerine karşı tolerans göstermiyor, saygısız yorumlar yapıyorlar. Artı olarak yani gördüğü çoğunlukla eski kesimin yani X ve Y jenerasyonunun genellikle gördüğü çoğu şeyi direkt inanması araştırmadan zararları arasında bence.
Pek vakit ayırmıyorum. Bilgi akışını alıyorum sadece. Bilgi akışında bir de paylaşımları takip ediyorum. O konularda çok da faydalandığımı inanıyorum.
Gençlerimiz çok fazla zehirleniyor, çok fazla vakitlerini heba ediliyor deniyor. Siz katılıyor musunuz?
Şimdi gençlerin sosyal medya kullanımlarında genelde cahiliye şeylere bakıyorlar hep. Yani günlük yorumlarına bakıyorsun gençlerin. Hiçbir tanesinde olumlu, yani olgunlaştıracak bir sosyal medyayı kullanmıyorlar.
Faydalı içerik çok fazla takip etmiyor.
Takip etmiyorlar. Güncel şeyleri kullanıyorlar. Bir de halkın hani ailenin bozulması gereken şeyler de sosyal medyada çok olduğu için onları kullanıyorlar. Kendilerini onlara örnek alaraktan yaşamaya çalışıyorlar.
Zararı var mı gençlere?
Gençliğe çok büyük zararı var. Gençlik zaten son 10 senede bozulmasının nedeni bu sosyal medyanın rastgele istediklerini istediği şekilde yayınlanmasının yüzünden bozuluyor gençler.
Peki sosyal medya 10-12 yıl oldu icat edileli. Olmasa ne olur?
Size şunu söyleyeyim, dünyanın bazı ülkelerinde sosyal medya yoktur. Gençleri hem devletçi hem de milliyetçi. Ama Türkiye'deki gençler hem devletçi değil hem milliyetçiler hem de İslam ahlakı sıfır. Bu sosyal medya fevkalade bozdu toplumu. Gençlerin örnek alması neticesinde de toplumda bozulma, çürüme başlıyor.
Sosyal medya gençlerimizi inanç ekseninden uzaklaştırıyor diyebilir miyiz?
İnanç ekseninden uzaklaştırıyor. Aynı zamanda bilgi akışını, ahlaki bir bilgi akışı gelmiyor zaten.
Gelse de kısıtlı mı geliyor?
Gelse de kısıtlı geliyor. Bir de Twitter'da bazen benim paylaştıklarımı mesela yayınlamıyor Twitter. Yahut da Facebook'ta bazı şeylere takılıyor. Mesela geçen bir yazı yazdım. Ben sana onu gösterebilirim ve benim o yazdığım yazıyı yayınlamadı.
Neden yayınlamıyor?
Neden yayınlamadı? Eleştiri içerikliydi tahmin ediyorum. İşine gelmediği için şeyin yayınlamadı.
Tabii absürt, saçma sapan bir şey olsa rahatlıkla yayınlar.
Rahatla yayınlardı.
Gençleri uyuşturacak.
Ahlak yapısını bozacak bir şey varsa inanın bu şey yapıyor. Yayınlıyor. Ama biraz devletçi ve milliyetçi veyahut da İslam ahlakıyla bir şey yazdığın zaman, biraz da dokundurduğun zaman yayınlamıyor. Gösterebilirim sana.
O zaman ne yapacağız? Çözüm öneriniz ne? Devletin biraz daha kontrollü ya da ebeveynlerin kontrollü mü olması gerekiyor?
Çözüm önerim şu. Devlet. Ben devletin bundan bir ay önce, seçimden önce de bir konuşmam vardı. Ve o konuşmamı da izleteceğim sana zaten şimdi. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın, sosyal medya dediğimiz zaman telefon 50 tane, 70 tane, 80 tane açık oturumdan daha kuvvetli. Çünkü oturduğu yerde elinde. İnternetlerde biraz ucuz oldu mesela. Çok imkan sağladı. Fevkalade internet üzerinden vatandaşa yalan haberine gerçekmiş gibi anlatıyor birbirlerine. Aslı olmayan şeyler gündemde kalıyor. Onun için sosyal medyanın gücü bu. Ben şu anda de seçimden önce şunu söylemiştim. Adam 20-30 tane ya da 50 tane şeye, sosyal medyaya para vererek yalan haber yaparaktan Türkiye'de kamuoyunu değiştirdi işte.
Maalesef öyle oldu. Çok sağ olun.
Maalesef öyle oldu.
Teşekkür ederim.
Ben onun için gelecekte inşallah herhangi bir şey olduğu zaman bence bu sosyal medyada çok güçlü olması lazım. Kimin? Devletin bütünlüğü ve beraberliği için, Müslümanların birliği ve beraberliği için çok olması lazım. Mesela ben Akit TV okuyorum, izliyorum. Akit TV, Akit Gazetesi de okuyorum. Akit Gazetesi'nin bugünkü manşetleri mesela mükemmeldi. Her günkü güzel de bugünkü çizim var. O video şey çizimi var. Ona bakmanızı tavsiye ederim. Gerçekten manidar bir karikatür çizmiş. Karikatür de hoşuma gitti yani. Onun için Allah sonunu hayretsin, ne diyelim.
Güçlü olmamız lazım. Çok sağ olun.